Aromatik bitkiler bahçemizin mevsim budamasını gerçekleştiriyoruz. Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, Eskihisar'da bulunan Şifa Kapısı isimli Tıbbi Aromatik Bitkiler Parkı'nı ziyaret ederek bitki hasadına katıldı. Levanta, biberiye, kekik, ada çayı gibi aromatik bitkilerin yetiştirildiği Gebze Belediyesi Şifa Kapısı Tıbbi Aromatik Bitkiler Parkı'nı ziyaret eden Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz yetkililerden bilgi aldı. Bitki hasadına katıldı da e, lavanta, biberiye, kekik gibi e, aromatik bitkilerimiz var. Bunları hasat zamanını gerçekleştirip daha sonra da e, hem kamu kurumlarımıza, personelimize veya misafirlerimize ikram ediyoruz. E, aynı zamanda aromatik bitkiler konusunda da kamuoyunu bilgilendirme çalışmalarını e, yürütüyoruz. İnşallah bunu ee, doğal yaşamla iç içe başlığı altında okul çocuklarımızı da buraya getirip onlara da e, doğayı tanıtmak bitkileri tanıtmak e, ve e, meşgul olmak imkanını tanıyacağız.